23 Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimde yükselecek emanet vatan. 2, 3, 4. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Hey!
Dört bir yanı düşmanlar tarafından işgal edilmiş olan bir milletin evlatları esareti dün de bugün de asla kabul etmemiş ve etmeyecektir. Kadın, erkek, yaşlı, genç demeden verilen bu mücadelenin sonunda zafer kazanılmıştır. Bundan 101 yıl önce Cumhuriyete gidilen yolda büyük adımlar atılmasını sağlayacak olan Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920'de açılmış ve Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk bugünü tüm dünya çocuklarına armağan etmiştir. Bütün cihan da bilmelidir ki artık bu milletin ve bu devletin asıl gayesi bağımsızlık ve milli egemenlik olacaktır.
Vurulmuş tertemiz alnında, uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat nere köpse o pak alnı değer.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Şehitler tepesi boş değil. Biri var, bekliyor ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. Yattığı toprak belli.
Tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye?
O kadar dolu ki toprağın şanla. Bir değil, sanki bir vatan gibisin. Yüce dağlarına çöken dumanla, göklerde yazılı destan gibisin.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
Geliyor derim kanısını, kara geceden geceden. Sanki elif elif uzuyordu, inceliyordu. Uzak cephelerin acısıydı gıcırtılar. İnliyordu dağın ardı yasla, her bir heceden heceden.
Bir bayraktır Mustafa Kemal, çekilmiş kalelere, rüzgarda dalgalanan, bozkırın bağrında yol alan kanlılara, ışık tutan, güç veren, yol bulan.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların, evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el daha sağlam, daha mavi gökyüzü. Bayraklar daha yakın, bugün 23 Nisan.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.